Ya siktir bak duyara girdi.
şakadan değilim.
Burası TR lan bakalım. 4 gün mü kaldı? Neye 4 gün? Neye lan 4 gün kaldı? İnşallah hatırlamazlar, inşallah hatırlamazlar, inşallah hatırlamazlar. İnşallah hatırlamazlar. Neye 4 gün? Neye 4 gün? Neye lan? O ne oğlum? Resident Evil ne amına koyayım? Ya amına koyayım. Dedim ki o araya Minecraft falan sıkıştı.
Verdiğim bir yemin var çete. Resident Evil oynayacağım demiştim, bedelini öde. Öde.
<laughs>
Öde. Öde!
Ananı sikeyim. Mükemmel, harika.
Niye bakmadın?
Oğlum biz hayatı vallahi yaşamıyoruz ha. Al eğlence burada amına koyayım. Ne oluyor ya? Ses de yok ki videoda. Komik olmuyor böyle ama.
Ana nasıl kokuyor Ahmet abi? Bak yemin ederim şimdi tavuk kokusu geldi.
Lan ne oldu?
Ben sana dedim ki çok fazla inanma.
Ben size ne dedim?
Evet.
Ben size
Ne yapmış lan amına koyayım? Abi sakin ol, sakin ol.
Kim lan? Bismillahirrahmanirrahim. Allah senin belanı versin. Yine korkuttu geri zekalı. Bu ne oğlum lan? Allah senin canını almasın.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Bu da 1 kilo. Hangisi var?
Demirden var. Şöyle bir şey.
Ulan geri zekalı.
Şöyle bir şey. Demir dolgu değil mi abi?
Geri zekalı. 1 kilo diyorum bir.
Tamam.
Bu da 1 kilo. Bu da 1 kilo.
O zaman gidin abi 1 kilo pamuk alın tamam. 1 kilo da demir alın getirin ölçelim. Kabul. Kabul.
Neyine giriyoruz?
He?
Hile, hile var.
Hastaneden çıktınız, yol paranız yok değil mi? Abi 4 yıldır aynı numarayı yapıyorsun ya.
Canın sağ olsun.
Ayıp sana ya. Çocuğun büyümüş ne? 4 senedir aynı numara.
Ananı sikeyim, teknolojiye bak.
Lan pompa gidiyor, pompa dayı dur. Çek sağa çek. Ana patlar matlar da. Allah.
Şuradan bir yerden birisi verecek. Bak tam şu taraf geldi. Geldi.
Mahmut Çaycı Mahmut.
Kapı açık.
Evet arkadaşlar, burası Manisa. Bakın. Orijinal klima bak. Bak burada kamerası da var adam. Kamera takmış. Gel gel hızlı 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 hızlı. Klimanın kendisi burası. Burası Manisa. Bak başka memlekette yaşayamam.
Lan bir de duyabilsek değil mi? Komik olacak da işte. Duyamıyoruz ki. O ne lan?
Sen gider misin? Lan sen gitsene oğlum. Kedilere dedik, sana değil. Gel sen gitsene oğlum. Lan git.
Şahitlik ediyor musunuz?
Dürtük adamı uyandırar.
Dayı yolun ortasında kalmışsın dayı.
Tamam dürtük dayı.
Şşt, dayı bayılmış Allah çarpsın. Yeşil yanıyor dayı.
Dayı dur.
Ya bu ortam buraya nasıl geldi ama? Ne oluyor lan? He. Ege ah. Birisi vente girdi abi.
Yandı, yandı. Ay bile. Dedim ya. Gitti tava. Tava gitti. Ay bile.
Ya sen de çur bana da. Sen de şu kaldırsın onları.
Abla kaç dakika var?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ya neden yapıyorsun?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sigara yakma benim karşımda. Benim karşımda sigara yakma. Benim karşımda sigara yakma. Benim karşımda sigara yakma. Benim karşımda sigara yakma. Benim karşımda sigara yakma.
Abi bakta kaldı bence ha. Tamam abi tamam. Ah bir. <laughs> Ya çok telifli video ya.
Aldım hadi geç. Başka?
Maske mi takmışlar ona?
Ne istiyorsun? Söyle. Bundan mı? Al. Bundan da aldık. Hadi gidelim. Hadi. Ne istiyorsun başka? Başka ne istiyorsun?
Lan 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 lan.
23 Nisan Çocuk Bayramı'nı bize armağan ettiğin için teşekkürler atam.
Cumhuriyeti siz çocuklara armağan ediyorum.
Para mı? Yaklaş. Yaklaş, yaklaş.
Vallahi gerçekten kocaman bir soru. Vallahi o neydi?
Bir dakika.
Bak.
Aman abim trafik.
Ay <laughs> yavaş amına koyayım. Yavaş yavaş. Abi niye mutlu?
Kazayı yaptık.
He.
Ufacık yerden çıktık kaçtık.
Dur makine atacağım. Şöyle yıkadım makine atacağım. Sen ne yapacaksın?
Anne yardım ediyor. Sen gördün. Ay ne gördün mü? Ne gördün mü? Sen hepsini kırdın. Ay sen kalırım. Ay bu arada güzel kaldın. Kaldın. Olmaz yarın. Ay zekalı yarın.
Oğlum.
Yardım ediyor.
Oğlum. Hey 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 hey.
Başkan gel oğlum. Gel. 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 Adamsın adam. Gel. Başkan. Canını yerim senin canım. Gel başkanım. Gel.
Adam ya.
Başkan gel. Gel oğlum. Dur her kavat. Oğlum gel. Başkan. Başkanım gel.
Tripli kanka, tripli.
Nazır gitmeden önce sana iyi bir mal yedirsin. Dayım dayım seni
Ne oluyor? Anlamadım.
Evet arkadaşlar, sigarayı yakıyorum. Babaanne! Babaanne sigara yaktım. Sigara yaktım.
Yaptın mı? Hadi bakalım. Dur şimdi. Sen benim. Sen benim.
Gel, gidi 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 gidi. Gidi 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 gidi. Gidi gidi gidi. Bak gelecek şimdi bak. Gel, hadi gel gidi gidi yapalım.
<laughs>
Gel, gel. Gidi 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 gidi. Gidi. Bak tipe bak, tipe bak, tipe bak. Bu nasıl bir duruş lan? Ben seni...
He, bitti. Ulan ya az önce ne